Bitmez gurbetçinin çilesi. İster karadan, ister havadan, yıllar geçse de aradan, bitmez gurbetçinin çilesi. Kiminin uçağı kalkmaz, kiminin bagajı gelmez, kimse sorumluluk almaz, bitmez gurbetçinin çilesi. Hasretlik içimizde bir sancı, gurbetçi hem burada hem orada yabancı. Bu nasıl bir iş ey hancı, bitmez bu gurbetçinin çilesi. Bir tarafta korona belası, diğer tarafta yaşanıyor zulmün, garibanlığın alası, bitmez gurbetçinin çilesi. Herkes keser gibi kendine yontuyor, gurbetçi diye fiyatı yüksek tutuyor. Yaşadıkları, gördükleri insanı soğutuyor, bitmez gurbetçinin çilesi.